Merhaba dostlarım, hepiniz Kripto Tefo kanalına hoş geldiniz. Bugün sizler ile birlikte Shiba Coin analizi yapacağız. Bir yakım haberi var dostlarım. Shiba Coin'de e, Türk lirası bazında yüzde yedilik bir yükselişi var. E, bu yükselişin de o yakımdan dolayı kaynaklandı. Yani bir etkisinin olduğu bariz bir şekilde görünmekte. E, öncelikle sizlere Bitcoin üzerinde biraz konuşmak istiyorum. iki üç gündür beni yakından takip eden izleyiciler varsa, arkadaşlarımız varsa bilirler ki kırk iki bin altı yüz denemesinin gelebileceğini, yani daha yüksek öngörmekteyim. Şayet red yerse tekrardan otuz sekiz bin dolara kadar düşebileceğini de e, düşünüyorum. Red yemez, e, kırılım gerçekleşir şayet dokuz Mart'taki denediği kırılımı bu sefer gerçekleştirirse Bitcoin bir pullback beklenebilir. Pullback'le e, onaylandığında yük, yükseliş bir kırk beş bin dolara kadar yükselişte Bitcoin üzerinde beklemekteyim. Bu benim kendi düşüncem. Bakın yüzde Tether bazında da yüzde sekiz buçukluk bir yükseliş var. Dünkü Shiba Coin videosunda ne dedik? Ben şöyle bir yatırımcıyım dedim. Eğer düşerse şayet üç tane ekleme noktası seçtim. Bu üçüncü olan, son olan dibin dibi dediğim nokta. Ama e, çoğu yatırımcı e, deneyimsiz mi diyeyim, acemi mi diyeyim, çoğunlukla aldığı andan itibaren hep yükselsin ister. Hep öyle ister çünkü canı. Ama böyle bir e, dünya maalesef şu an yok dostlar. Buradan ekledim ve buradan eklediğimi bahsettim iki bin bandından. E, ne zaman yirmi dört Şubat zamanı, yaklaşık bir ay oluyor. Daha da düşerse dedim ki düşsün, hiç fark etmez. bin sekiz yüzden eklerim. Daha da ondan sonra bakarım e, önüme dedim. Şu an güzel iki tane boğa mumu asıldı. Shiba Coin iyi gidiyor. iki bin yedi yüz bandını deneyebilir ilerleyen zamanlarda bir düşüş gelmezse. Hacmi de görüyorsunuz yüz yetmiş sekiz milyon, hala daha bir gözle görülen bir hacim girişi yok dostlarım. Şayet güzel bir hacimle de desteklenirse iki bin yedi yüz gelmezse bile iki bin beş yüzlere kadar bir Shiba Coin kısa vadede yükselişe geçecektir diye düşünmekteyim. O haberin detaylarına geçmeden önce biliyorsunuz dün de videosunu çektiğim ve sizlerin çok güzel bir rehavet gösterdiği bir video. A P Coin ilk kez Türk borsalarında bitlo nokta com'da listelendi. yüzde elli referans indirimli, yüzde elli komisyon indirimli e, işlemlerinizi yapmak isterseniz Türk borsası e, benim güvenilir bulduğum bitlo nokta com C E O'su Mustafa Alpay olan bitlo nokta com'a kayıt olmak için açıklama kısmına kayıt linkini bırakacağım. bitlo nokta com'a desteklerinden dolayı teşekkür ederiz. Yüzlerce altcoin bitlo nokta com'da.
Geçtim dostlar. Bakın balinaların yine gözdesi olmuş bu arada. Haberiniz olsun, balinalar eklemeye devam ediyor. Ben sadece bu habere bakacağım. yüz doksan milyon Shiba yakıldı. Dogecoin katili yükselişe geçti. Yakma işlemlerinin aynı adlı izleme hizmeti temsil eden shibburn hesabı son otuz altı saatte yaklaşık yüz doksan milyon S H I B'in dolaşımdaki arzdan çıkarıldığını bildirdi. Bu arada CoinMarketCap tarafından on dördüncü sırada yer alan en büyük ikinci köpek temalı kriptosu bugün yüzde beş artış göstererek saatlik grafikte büyük bir yeşil mum bastı. Şu anda yüzde dokuza yakın bir artışı var bu arada. E, yukarıda belirtilen süre içinde aktarılan en büyük meme token miktarı yüz yetmiş altı milyon Shiba Inu. Birkaç saat sonra sekiz milyon dokuz yüz kırk altı binlik S H I B taşıyan bir transfer daha gerçekleşmiş. Bu haber çok kısa yapılmış, yani ne kadar tutarı dahi yazmıyor. Şimdi dostlar hemen o zaman e, ikinci habere geçelim. Ethereum balinaların tekrar gözdesi olmuş Shiba Coin. E, bir de Noyak A B D merkezli lojistik firması e, Shiba ve Dogecoin kabul ediyor. E, içerisinde birkaç alternatif coin daha var. Bitcoin, Bitcoin Cash, U S D P, U S D C de bunların arasında. Elon Musk'ın favori kripto para birimi Doge'un kopyası olan S H I B bir şekilde piyasada yer edinmeyi, kalıcı olmayı başardı. S H I B yeniden sahnede. WallStats tarafından paylaşılan bilgilere göre en büyük yüz Ethereum balinasının son yirmi dört saat içerisindeki alımlarının büyük bir kısmı S H I B oluşturuyor. Balinaların yüklü S H I B almaya başlaması ise yeni bir altcoin boğasının sinyalini veriyor olabilir. Gördüğünüz gibi dostlar, balinanın elinde ise yüklü miktarda A P E coin olduğu görülmekte. Son dönemin en popüler kripto paralarından olan A P E, S H I B balinasını da ikna etmiş gibi gözüküyor. S H I B ise yavaş yavaş diğer balinaların gözdesi olmaya başladı. Videomuz bu kadardı. Kısa ve öz verdik. E, grafikte de söyleyeceğimi söyledim zaten dostlarım. E, destek eğer şayet bu kırılım gelir, e, bir pullback gelebilir. Daha sonra bir daha iki tane üst üste yeşil yakarsak iki bin altı yüz iki bin beş yüz kısımlarına gidebiliriz. Kısa vadede desteğimiz iki bin üç yüz bandı olacaktır. Kendinize iyi bakın. Lütfen kaldıraçtan uzak durun. E, kurumsallarla e, şahıslar maalesef e, bir olur iki olur şansınız yaver gider, kazanabilirsiniz ama en sonunda evden, arabadan, tarladan olmak var, psikolojisi var bu işin. Lütfen kaldıraçtan, marjin işlemlerden yalvarırım uzak durun. Kendi sağlığınızı koruyun. Portföy spotta ne güzel, e, mis gibi bekleyin arkadaşlar. Bu kadar basit. Kendinize iyi bakın. Bunlar benim kendi görüşlerimdir. Hoşçakalın.